Korku oyunu oynuyoruz. Videoma ve kanalıma ve videoma hoş geldiniz. ES diye bir oyun yükledim. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. Girdi. Valla artık bir kolay modda oynayalım bir. Ne olduğunu öğrenelim. Mal mal şeyler dolaşıyor burada. Bak, böbreği dışarıda görüyorsunuz. O zaman başlayalım. Hala bilmiyorum oyun. Reklam iyi, reklam girdiği için özür dilerim. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Miles çok zengin bir adammış. Ve bunu benim için iyi bir çek anlamına geliyor diyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hızlı olacağım. Arkadaşlar başlıyoruz. Bu gözleri falan çantaları toplayacağız 12 tane. Canavarın konumunu görmek için de göz sembollerini kullanacağız. Valla ben en son arkadaşımdan görmüştüm bu oyunu. Arkadaşlar belki akşama doğru Mobile Legends videosu gelecek. Rabi diye arkadaşım var. Onunla gelecek büyük ihtimal. Sıralı da girebiliriz, girmeyebiliriz. Yenilebiliriz, yenilmeyebiliriz. Dost da çıkabilir yani. Aa, bu ne be, hadi. Başla. Hadi devam et. Ya ben ne var ya. Tövbe. Ne diyor? Ha, boş yapıyor. Başlayalım. Bu ne? Hızlı koşma. Kapat. Oha. Ben böyle olduğunu bilmiyordum ya. Bu adam burada ne yapıyordu? Lanetli kitaplar, ritüeller ve kurbanlar. Bu iyi alamet değil. Boş iş. Geç. Devam ki. Var mı burada bir şey? Yok. He, boş. Boş. Bakalım şöyle dolapları. Aha. Evet arkadaşlar devam ki. Böyle boş bir odadayız. Evet, bir tane daha çanta bulduk. Bakalım bu bizi yakalayabilecek mi olan? İkinci odaya geçelim hemen. Alıyoruz gözü. Şimdi kullanmayacağım. Ama ne diyor? Omlet diyor. Zaman diyor. Bir şeyler diyor.
Tavanın orada mı? Başka buralar açılıyor mu? Arkadaşlar az sonra gelebilir. Anasını avradını. Nerede lan? Her yere tıklıyorum şu an. Aa, bir göz daha. Görelim şu malı. Vallahi geziniyor bir yerlerde ama. Aa, buradan mı geçti lan o? Ağzına vurayım, korkuyorum. Ya buraya gelmiştik zaten. Şu odadan. Şurayı aç. Ne? Bu geçmiş. Boş iş. Biz merdivenin oradayız, bir daha bakalım. Yukarı çıkıyor galiba. Evet, yukarı çıkıyor. Aç şurayı, aç aç aç. Evet arkadaşlar, benden spesiyelleri dinleyeceksiniz şimdi. Nasıl? Üf üf manyak. Kardeşim bu kadar da iyi olunmaz be hani. Bir. Bunu aklımıza tutmamız lazım. Yine bir. Bu ne şimdi? Sayılar ne anlama geliyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Burada bir şey kalmadı galiba. Buraya baktık. Şu odaya girelim. Aha, bir tane daha şey. Orada bir torba. Ağzına sokayım. Nerede bu gerizekalı? Arkadaşlar bir anda gelip korkutması yok mu? Vallahi da çıkabilir. Ben bir bakacağım ya. Vallahi bu her gördüğümüzde yukarı doğru çıkıyor. Ben anlamadım bu işi ama. Neyse. Ananı tövbe. Kaç. Aa, gördünüz. Merdivene geri gidiyor. Nerede?
Gitmiş arkadaşlar. Tam rahat. Ağzına vurayım. Korktum lan. Oğlum oğlum lan. Lan. Ağzına vurayım. Aha, bir tane daha bulduk. Devam ki. Bu ne? Bu boş işmiş. Değerli. Neyse boşver. Bu yatak var burada. Kötü kötü şeyler oluyormuş demek ki burada. Bu nerede? Ağzına vurayım lan. Yakın galiba. Ananı. Kaç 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 kaç. Oğlum. O fareymiş. Puşt fare. Oo, 7. Allah 8. Evet arkadaşlar, gördünüz nasıl bir tip. Allah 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 9. Vallahi sıkışabiliriz, sıkışmayabiliriz. Nereden geleceği belli olmuyor bu puştun. Anahtar bulmam lazım buraya. Hızım yok. Hızım da dolmadı ha. Gelirse sıçtık. Hı? Allah. Ama sesi geliyor. 11 son. Son bitiyor. O merdiveni bulmam lazım. Tabloların olduğu yerde. Büyük ihtimalle 3. üst katta galiba. Arkadaşlar nereden geldik biz buraya? Aha. Nerede? Hadi yakında. Dur. Yakında yakında.
Ananı. Aha, bulduk. Arkadaşlar, nereden kaçacağız? Ağzına vurayım. Ne bu? Ne oldu lan? Ananı avradını, reklam. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kaçtık. İnşallah bugün bir tane daha video gelecek. Sonraki videomu izlersiniz. Kanalıma, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.